Arkadaşlar, bu e, blog paylaşımlarımdan da değerlendireceğiniz üzere e, bu Python programlama dili alanında e, yapmış olduğum sunumların genel konsepti e, yani ön tanımlı e, şablon veri girişlerini baz alan e, sonuçların üretilmesinden ziyade e, işte Excel e, girişini referans alan ve bu doğrultuda daha kalifiye, e, pek çok çevrenin e, ihtiyacına cevap verecek daha kalifiye e, çalışmaları e, ben e, tercih etmekteyim. Bu doğrultuda e, yani pek çok çevrenin ihtiyacına daha e, somut e, e, çalışmaların e, ortaya konulacağını düşünmekteyim. E, bir diğer nokta ise e, bu e, işte sunmuş olduğum çalışmaların e, pek çok kişi tarafından farklı alanlarda da e, değerlendirilebilecek bir konsept e, yapı sunduğu, yani e, bu doğrultuda e, yapılacak olan birkaç e, değişiklikle, e, veri yapılarında yap- sağlanacak birkaç değişiklikle farklı alanlarla ilgili olarak da e, çözümler sağlayabilir. Daha farklı e, bilgilere sahipseniz e, daha e, programları e, geliştirebilecek bir noktada e, olabileceğinizi e, özellikle ifade etmekteyim. E, yani bu yönde zaten e, çalışmalara e, devam ediyoruz. E, umarım herkese faydalı, yararlı e, bilgiler e, programlama anlamında da sağlamış oluruz. Herkese iyi günler.